Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin oyuncularından muhteşem görüntülerle gelmeye devam ediyor. Setten eğlenceli görüntüler, muhteşem kareler, yeni paylaşımlar ve yeni görüntüleri sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım ikinci sezonu da muhteşem bir şekilde sunmaya ekranlara gelir ve muhteşem dizimizin muhteşem görüntülerini izlemeye devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.